Âşûrâ Günü Orucu. Âşûrâ gününün orucu çok faziletlidir. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bu günü sürekli oruçlu geçirmiş, sahabesine de böylece emretmiştir. Nitekim İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde Yahudiler Âşûrâ gününde oruç tutuyorlardı. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem onlara bunun hikmetinden sorunca, bugün Musa aleyhisselamın Firavun'a karşı galip geldiği gündür. Biz de bugünü kutlamak için oruç tutuyoruz dediler. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem de, biz Musa'ya hürmet etmeye onlardan daha layığız. Öyleyse siz de o gün oruç tutun buyurdu. Yine bu konu hakkında Rübeyyi binti Muavviz İbni Afra radıyallahu anh'a şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Aşura sabahı Medine'nin etrafında bulunan Ensar köylerine, her kim sabahladığında bir şey yemediyse gününün kalan kısmını oruca niyet edip yemeyerek tamamlasın. Her kim oruca niyet ederek sabahladıysa gün boyu oruç tutsun diye haber yolladı. Artık biz o günü oruç tutar olduk. Çocuklarımızı da tutturuyorduk. Biz onlara renkli pamuktan oyun malzemesi yapıyorduk. Onlardan biri yemek için ağladığı zaman iftar oluncaya kadar eline o oyuncağı veriyor, böylece onu oyalıyorduk. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Âşûrâ günü peygamberlerin kendisinde oruç tuttuğu bir gündür. Öyleyse siz de o gün oruç tutun. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Oruç hususunda hiçbir gün için üstünlük yoktur ancak Ramazan ayı ve Aşura günü müstesnadır. Onlarda tutulan oruç senenin diğer günlerine göre fazilet bakımından çok daha ayrıcalıklıdır. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim Muharrem'den Aşura gününde oruç tutarsa Allahü Teala o kişiye 10.000 melek sevabı verir. Her kim Muharrem'den Aşura gününde oruç tutarsa o kişiye 10.000 hac ve umre yapan kadar sevap verilir. Ayrıca 10.000 tane de şehit sevabı verilir.